Oğlaklara geçiyorum. Oğlakların tablosu bir gelsin bakalım. Ben buraya notlarımı alayım çünkü tekrar edeceğim biliyorsunuz 12 burcu. Ay, oğlaklarda da karışık biraz durum.
Valla sağlıklarına çok dikkat etmeleri gerekiyor Nur. Özellikle bu hafta kazalara açık bir hafta. İş kazaları, ev kazaları, Allah korusun.
Allah göstermesin.
Yani dikkat enerjinizi çok dik tutmanız gereken bir haftadasınız. Hiçbir şeye moralinizi bozmamanız gereken bir haftadasınız. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Eyvah eyvah.
Kesinlikle beden sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Solunum yollarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Efendim akciğer rahatsızlıklarına karşı çok dikkatli olmanız gereken bir haftadasınız. Tedbirli olduğumuz zaman bütün hayatımızı şahane yaşarız. Ben kontrollü ve tedbirli olduktan sonra eğer bir şeyi yaşayacaksam yaşanması gerektiği için yaşandı derim. Atlattıysam da şükrederim. O yüzden siz oğlakların sağlığına bu hafta çok çok özen göstermesi gerekiyor. Enerjinizi yükseltecek sporlar yapın. Beden sağlığınızı güçlendirecek yiyecekler yiyin, uyuyun. Gecenize ayrı bir kalite katın. Asla ve aile içinde aradığınız huzuru bulacaksınız. Aradığınız huzuru bulacaksınız. Ama bu bulduğunuz huzurun karşılığında siz de huzur vermeye özen gösterin. Şimdi ev ya da mekan değişiklikleri söz konusu olabilir. Bir de Jüpiter-Satürn gerilemesi artık sona eriyor. Dolayısıyla bir derin nefes alacaksınız. Maddi konularda zorlandığınız işlerde, sizi yıpratan işlerde hafta sonuna doğru arınarak huzur bulacaksınız.
Güzel.
Aynı zamanda duygular ve düşünceler konusunda hayatınızda huzur istiyorsunuz. Bu huzuru elde edebileceksiniz. Elde ettiğiniz huzuru ailenizde de çevrenizde de elde edebilirsiniz ama lütfen siz de o huzuru size huzur verenlere vermeye özen gösterin. Bazen farkında olmadan huzursuz konuşmalar yapabiliriz. Bazen farkında olmadan varsayımlık duygular içerisinde olabiliriz.
Kalp kırabiliriz.
Kalp kırabiliriz, hüzün oluşturabiliriz. Nasıl huzur arıyorsanız o huzuru aldığınız kişilere aynı şekilde siz de huzur vermeye özen gösterin bu hafta.
Hı hı.
Kafanızda büyüttüğünüz, efendim sizi zorlayan sorumluluklar, yıpratan işlerden gerileyen Jüpiter, Plüto, Satürn etkisi artık bitmek üzere. Derin bir nefes alacaklar ama o derin nefes almadan önce bir kendilerinden emin olsunlar. Bir kalkındıkları işleri tamamlayabileceklerini ruhsal hafızalarına hatırlatsınlar. Neleri başarmadınız bugüne kadar ki bugün yaşadığınız zorlukları niye başaramayasınız? Hiçbir şey için kendinizi umutsuz hissetmeyin. Duygularınızda ve düşüncelerinizde zorluklarınız varsa ilişkide olabilir, iletişimde olabilir, taşıdığınız iş sorumluluklarda olabilir. Mutlaka başaracağınızdan emin olun. Bilinçaltınızı bu hafta buna ikna edin.
Sosyal ilişkiler ve arkadaşlıklarda ise mümkün olduğunca güven duygunuzu yükseltmeye özen gösterin. Bazı arkadaşlarınıza sınırlarınızı belirlediniz. Geçtiğimiz haftalarda bayağı insan çıkardınız duygularınızdan, yaşamınızdan. Bu hafta öyle yüzleşmeler yaşayacaksınız ki hayatınızdan çıkan, sizi terk eden ya da sizin terk ettiğiniz kişilerin vaktiyle kayıp olduğunu görürken bu hafta hayatımdan çıkararak ne kadar doğru bir karar vermişim, ne kadar doğru bir arınma yaşamışım diye düşüncelerinizle ve davranışlarınızla da gurur duyacaksınız. Aynı zamanda kendi sağlığınıza önem verdiğiniz takdirde daha yoğun çalışabilecek, istikrarla yaşam yolunuzda ilerleyebileceksiniz ama sağlıksız olursanız her şeyinizin bozulmasına neden olursunuz.
Süper.
O yüzden her şeyin başı sağlık diyoruz.
Ki bu hafta oğlaklar için özellikle sağlık konusunda durdu.
Kazalar konusunda dikkatli olmaya, beden sağlığını güçlendirecek şekilde yaşamaya, beslenmeye özen gösterdikleri takdirde yaşam gücü daha da güçlenecektir.
Peki oğlaklar sağlığına bu kadar dikkat edecekler. Özel yaşamı için onlara uyarılarım var mı?
Şimdi aşkı söyleyecektim.
Bireysel.
Özellikle kalbi boş olanlar yeni aşklara başlamak için acele etmesinler.
Doğru zaman değil mi?
Yani bilinçaltlarını olumsuz kodlamayalım. Kendileri için doğru mu? Bunun kararını kendileri versinler.
Hı hı.
Yeni tanışacakları kişiler adına da, yeni başladıkları ilişkiler adına da. Yani acele etmesinler, hızlı karar vermesinler, gereksiz endişelere de girmesinler. İçinizdeki size bir sorun. Kadınsanız içinizdeki küçük kıza sorun. Hoşlandın mı bundan? Erkekseniz de içinizdeki o küçük erkek çocuğuna sorun. Ne katabilir bu ilişki sana? İçindeki çocuk heyecanlandı mı?
Peki.
Seni heyecanlandırmayan bir ilişkide yol alırsan birkaç gün sonra üzülebilirsin.
Spotun ne oğlaklara?
Oğlaklara spotum: sağlıklı beslen, sağlıklı yaşa.
Evet. Sevgili oğlak, bu hafta yapman gereken tek şey beden sağlığını güçlendirmek. Yani bir anlamda sağlığını güçlendireceksin. Hastalıklardan korunacaksın. Çünkü bu hafta senin için en riskli olan bölüm sağlığın.
Sağlığın.
Sağlığına dikkat et diyorsun o zaman, değil mi? Sevgili oğlaklara.
Dikkat ettiğimiz anda her şeyi kontrole alırız. Kendi adımıza. Kontrol ettiğimiz vakitte de huzurlu, sağlıklı ve mutlu yaşarız.
Biliyorsunuz programımızda Burcum Ne Diyor köşesi var. Mesela görüyorsunuz soruyu. Koç erkeğiyle aslan kadını nasıl anlaşır? En tutkulu yaşayan, aşkı yaşayan burç hangisi? Şimdi bu soruları bize ulaştırıyorsunuz. Instagram hesabım var. Hüseyin, getirebilir miyiz ekrana lütfen? Sevgili yönetmenimden rica ediyorum. Son paylaştığım fotoğrafın altına sizden ricam sorularınızı lütfen gönderin. Burcum ne diyor köşesi için burcunuzla ilgili ne öğrenmek istiyorsanız son postumun altına yazabilirsiniz. Efendim sorular geliyor. Hazır mısın Nuray'cığım?
Hazırım.
Başlıyoruz.
Hemen.
Evet bakalım ilk sorumuz aslan erkeğinden gelmiş. Nur Hanım lütfen aslan erkeğinin kova kadınıyla mutlu olup olamayacağını bana anlatır mısınız? Yeni biriyle tanıştım kova, evlenmeyi düşünüyorum. Sizce biz mutlu olur muyuz?
Çok mutlu olurlar. Şimdi kova kadını entelektüel bir kadındır. Yani her burcun kadını erkeği farklı davranışlara sahiptir. Kovanın karşıt burcu aslandır. Aslanın karşıt burcu kovadır. Şimdi aslan egolu bir burçtur. Kova kadını haklı olmayı seçmez, mutlu olmayı seçtiği için aslan erkeğini çok mutlu eder.
Peki.
Dolayısıyla onun egosunu hep besleyecektir.
Koç kadınıyım. Lütfen biraz renklerden de bahsedin Nur Hanım demiş. İzmir'den sevgili Şeyma. Şeyma'cığım çok haklısın. Renkler çok önemli. Çünkü insanın enerjisini arttırıyor ya da gerçekten seni solgun ve hasta gösteriyor.
Çok. Tabii ki.
Renklerden bahsedelim. Çok haklısınız. Koç kadını için kırmızı renk şans getirir mi?
Zaten koçun rengidir kırmızı. Ama şimdi element eksikliği kırmızıysa doğum haritamızda gizli. Fazla kırmızı varsa fazla kırmızı giymek de hiperaktivite enerjisini yükseltir. Ama koçun rengi kırmızıdır.
Bu soru çok tatlı. Soruyu getiriyorum ekrana. O kadar güzel ki Nuray. Aşk gibi görünen, aşık gibi görünen ama aklı parada olan burç hangisi?
Ama kızacaklar şimdi.
Terazi deme.
Oğlak.
Niye kızsınlar ki?
Yani olumsuz duymak istemiyorlar ya. Oğlak kadını ve balık kadını aşık gibi görünür ama adamın parasız olduğunu anladığı anda hadi canım yoluna der, çekilir gider. Parasız erkekle yapmaz.
Gerçekten.
Şimdi artık zaman öyle bir zaman ki zaten aklı başında olan kadınlar işi olan, düzeni olan erkeklerle olmayı seçmeliler. Çalışan, üreten bir erkek bir kadını mutlu edebilir. Öyle boş boş gezen kişilerle olmuyorlar.
Ekmeğini taştan çıkarsın da.
Şimdi çalışsın canım, limon satsın, domates satsın, insan olsun.
Adam gibi adam. Yani insan gibi insan olsun. Kadın ya da erkek. Peki dibine kadar aşkı yaşayan burç. Gerçekten ben bu burçtan şahane aşık olur diyeceğin hangisi?
Tutkulu akreptir.
Akrep.
Akrep kesinlikle. Yani akrep erkeği de akrep kadını da tutkuyla yaşar ama eğer zarar verirseniz öyle bir sokar ki nereden düştüğünüzü anlayamazsınız.
Eyvah. Nur Hanım çok mutluyum demiş. Dünya bir yana sevgilim bir yana.
Maşallah.
Sizce, size bu soruyu soruyorum demiş. Dünya bir yana sevgilim bir yana diyen burç hangisi? Hadi bilin bakalım.
Kova.
Öyle mi?
<laughs> Öyledir. Kova kadınıdır. Kova kadını çok tutkuludur. Akrep kadını çok tutkuludur. Yengeç kadını çok tutkuludur.
Peki erkekte?
Erkek de akrep ve balık çok çok tutkuludur.
Hı hı. Akreple ilgili bir soru var. Akrep kadını mı, boğa kadını mı daha hamarattır?
Boğa. Yani eğer gerçekten bir aşk hünerli, marifetli diyorsak en iyi ilişkiler boğa kadın. Boğa kadın hiçbir erkeği kolay kolay kaçırmaz. Yol verirse gönderir. Samimiyetle söylüyorum.
Çok tatlısın Nur.
Öyle ama boğa kadını öyle.
Kaçırmaz diyor. Terazi kadını için kova erkeği doğru tercih mi? Ben teraziyim. Tercih ettiğim, beraber olduğum partnerim kova. Karar veremiyorum. Bu ilişki evliliğe gitmeli mi gitmemeli mi?
Eğer içsel karar verebilseydiniz zaten bu soruyu sormazdınız. Terazi kadını olduğunuz için kova erkeğiyle hava hava olduğu için ya heptir ya hiçtir.
Hı hı. Balık kadını tutkulu aşkı hangi burçta bulabilir?
Akrepte bulur.
Bugün sorularınız hep aşktan yana arkadaşlar.
Akrepte bulur. Başak'ta bulur tutkulu aşkı.
Değil mi? Buyurun efendim. Sorular aşktan yana dedim. Bir parayla ilgili soru var. Oğlak kadını mı yoksa başak kadını mı parayı daha çok sever?
Başak tutumludur. Bizim için, ailem için diye para biriktirmeyi sever. Oğlak kadını lüksü için parayı sever.
Evet.
Şahsı için sever. <laughs> Şahsı için.
Bugün çok şıksın şekerim.
Çok teşekkür ederim.
Elbisen çok güzel değil mi? Çok bayıldım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bakayım ayakkabılar, papiler falan muhteşem.
Evet, çok teşekkür ederim.
Harika gözüküyorsun.
Sağ olsun arkadaşlarım, dostlarım.
Harikasın. Başlıyoruz tatlım.
Hemen.
Nuray Sayarı, astrolojinin gerçek kraliçesi. Bir de ne olur bizim Instagram'da paylaştığımız fotoğraflarımızın altına ne zaman kavga edeceksiniz, küs müsünüz falan yazmayın.
Çok teşekkür ederim. Tövbeler olsun, Allah korusun. Yani ben paylaşıyorum, sen paylaşmıyorsun.
Yazmıyorlar mı?
Sen paylaşıyorum, ben paylaşmıyorsun. Zannediyorlar ki biz küstük. Allah korusun.
Ya niye küselim Allah'ım?
Neden küselim? Yani o kadar güzel bir dostluğumuz var ki ekrandan değil. 28 yıldır, 25 yıldır Nur benim elimde büyüdü. <laughs>
Ya çok tatlısın.